Nişanlını getirdi, sözünü getirdi, gelsin baksın. Beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Keşke yapıştırma değil de şey olsaymış. Yapıştırmamış.
Gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Depremzedeli ailelerimize bir an önce yetiştirmeye çalışıyoruz. Mağdur olan ailelerimiz var, dışarıda kalan ailelerimiz var. Görüyoruz şimdi kiralar başını aldı gitti. Mağdur olan ailelerimiz için biz gece gündüz çalışmaktayız ve bütün var gücümüzle çalışmak zorundayız yani. Tabii kısa bu 2 ay içinde görüyorsunuz abicim, birçok evlerin şu an bitmiş durumda, camları takılmış durumda.
Çok güzel oluyor. İnşallah Allah tekrar bir daha yaşatmaz böyle bir şey. Seviyoruz yani, burası güzel.
Vallahi Allah devletimize zeval vermesin. Güzel. Yani şurada yok yok yani.